Yemek yapmak, her gün yaptığımız, hayatımızın bir parçası olan bir şey değil mi? Peki bu kadar sıradan görünen bu eylemin aslında sağlığımız için ne kadar hayati olduğunu hiç düşündünüz mü? Çoğumuzun belki de pek aklına getirmediği bir konuya dalıyoruz bugün. Besin güvenliği. Gelin bakalım mutfağımızdaki o görünmez tehlikeler neymiş ve onlardan korunmak için neler yapabilirmişiz? Şimdi en baştan başlayalım. Güvenli besin diyoruz ya, tam olarak ne demek bu? Aslında tanımı çok basit biliyor musunuz? Besin değerini kaybetmemiş, içinde olmaması gereken hiçbir şeyin olmadığı, yani ne fiziksel, ne kimyasal, ne de mikrobiyolojik bir kirlenme olmamış, taptaze, bozulmamış yiyecek. Kısacası hepimizin sofrasında görmek istediği o şey.
İyi de, madem ideal bu kadar net, o zaman bizi bu idealden uzaklaştıran ne? Yiyeceklerimizi potansiyel bir tehlikeye dönüştüren o görünmez faktörler de neyin nesi? İşte şimdi tam da bu sorunun peşine düşüyoruz.
İşte ana suçlu karşımızda, kirlenme. Ama durun, bu tek bir düşman değil, birkaç farklı yüzü var. Gelin şimdi tabağımızdaki o görünmez düşmanlarla bir tanışalım bakalım kimmiş bunlar? Bakın, tehlike üç ana koldan saldırıyor. Birincisi fiziksel kirlenme. Hani yemeğinizde asla görmek istemeyeceğiniz o yabancı maddeler var ya, işte onlar. İkincisi kimyasal kirlenme. Bu biraz daha sinsi. Tarım ilaçları, temizlik malzemeleri falan. Ve üçüncüsü, belki de en tehlikelisi, biyolojik kirlenme. Yani gözle göremediğimiz o minicik canavarlar, bakteriler ve virüsler. Şu fiziksel kirlenmeyi biraz daha açalım. Bir an için düşünün, yemeğinizden minicik bir cam kırığı ya da metal bir parça çıktığını. Veya ne bileyim bir saç teli, hatta iyi yıkanmamış bir salatanın içinden çıkan küçücük bir taş. Bunlar kulağa basit gibi gelse de hepsi aslında basit bir dikkatsizliğin sonucu ve ciddi sonuçları olabilir.
Kimyasal kirlenme ise tam bir gizli düşman. Yani o parlak, kıpkırmızı elmanın üzerindeki tarım ilacı kalıntısını göremezsiniz. Ya da iyi durulanmamış bir tabaktan yemeğinize sızan o deterjanı. İşte bunlar hiç farkında olmadan vücudumuza aldığımız ve zamanla birikip sorun çıkarabilecek şeyler.
Tamam, fiziksel ve kimyasal tehlikeler cepte, önemli bunlar evet. Ama kaynaklarımızın altını kalın çizgilerle çizdiği bir şey var. Besin güvenliğini tehdit eden asıl büyük patron, patojen bakteriler. Yani hastalık yapan o minik organizmalar. İşte bizim asıl savaşımız bu görünmez düşmanla.
Peki bu kadar düşman saydık, ne yapacağız? Panik yok, şimdi çözümlere geliyoruz ve size harika bir haberim var. Bu savaşın kahramanı sizsiniz. Evet, yanlış duymadınız. İlk ve en güçlü savunma hattımız bizim kendi kişisel hijyenimiz.
Şunu aklımızdan çıkarmayalım. O bakteriler gökten zembille inmiyor. Yiyeceklere bulaşmalarının bir numaralı yolu biziz. Yani yemeği hazırlayan kişi. Bu ne demek? Hem güç hem de sorumluluk tamamen bizim ellerimizde.
Gelelim en temel kurala. Ellerimizi yıkamak. Ama laf olsun diye değil, doğru zamanda. Bakın, bu liste adeta mutfağın anayasası gibi. İşe başlamadan önce yıka. Çiğ ete, tavuğa dokundun mu hemen yıka. Öksürdün, hapşırdın mı? Yıka. Tuvaletten sonra mutlaka. Bu anlar var ya, bakterilerin en sevdiği yayılma anları. Basit bir su ve sabunla bütün oyunlarını bozuyorsunuz. Tabii ki olay sadece el yıkamakla bitmiyor. Birkaç basit ama altın değerinde kural daha var. Mesela saçları toplamak, temiz bir önlük giymek ve ah o en sık yapılan hata. Yemeğin tadına bakarken yemeği karıştırdığınız kaşığı ağzınıza götürmek. Hayır hayır, bunun için her zaman ayrı, temiz bir kaşık kullanın. Bakın, bu kadar küçük şeyler ama o kadar büyük farklar yaratıyor ki. Tamam, kendimizi hazırladık, zırhımızı kuşandık. Şimdi sıra geldi savaş alanını, yani mutfağımızı düzenlemeye. Çünkü sadece bizim temiz olmamız yetmez. Kullandığımız her aletin, her yüzeyinde güvenli olması lazım. Şimdi mutfaktaki en büyük kabuslardan birine geldik. Çapraz bulaşma. Adı biraz havalı duruyor ama olay çok basit. Şöyle düşünün, çiğ tavuğu kestiğiniz tahtanın üzerinde hiç yıkamadan salatanız için domates doğruyorsunuz. Ne oldu? Tavuktaki bütün o kötü bakteriler hop salatanıza geçti. İşte bunu istemiyorsak kural net. Çiğ et, tavuk, balık için kullandığınız kesme tahtası ve bıçak ayrı olacak, sebzeler ve pişmiş yiyecekler için kullandıklarınız ayrı. Bu kadar. Şimdi ekranda kocaman bir rakam var. iki. Sadece bir rakam gibi görünebilir ama bu iki mutfaktaki en hayati kurallardan birinin şifresi. Aklınıza iyice yazın bu rakamı. İşte o ikinin sırrını açıklıyorum. iki saat kuralı. Özellikle et, süt, yumurta gibi hassas yiyecekler ve pişirdiğiniz yemekler oda sıcaklığında iki saatten fazla asla kalmamalı. Çünkü iki saat o görünmez bakterilerin toplanıp çılgın bir parti vermesi ve tehlikeli sayılara ulaşması için gayet yeterli bir süre. Partiye davetiye göndermek istemeyiz, değil mi? Aslında bütün bu güvenlik meselesi nerede başlıyor biliyor musunuz? Markette, alışverişte, yani daha eve hiçbir şey girmeden. Akıllı bir alışverişçi olmak lazım. Nedir bu? bir. Son kullanma tarihine mutlaka bakacağız. iki. Çatlak, kirli yumurtalara el sürmeyeceğiz. üç. Böyle şişmiş, kapağı atmış, hasarlı konservelerden koşarak uzaklaşacağız. Bu kadar basit ama o kadar önemli ki. Eve geldik, alışverişi yerleştireceğiz. Burada da birkaç kilit kural var. Taze sebzeyi, meyveyi bol suyla yıkamayı zaten biliyoruz. Buzdolabının kapağını lüzumsuz yere açık bırakmamak da önemli. Ama, ama en önemlilerinden biri geliyor. Bir kere çözdürdüğünüz bir şeye asla ama asla tekrar dondurmayın. Bu, bakterilere buyurun gelin çoğalın demekle aynı şey. Bu kuralı lütfen unutmayın. Gördüğünüz gibi bütün bu anlattıklarımız aslında roket bilimi değil. Mutfakta güvenliği sağlamak tamamen bizim elimizde. Ve en büyük gücümüz ne? Bilgi. Doğru bilgiyle donandığınız zaman en iyi korumaya sahip olursunuz. Olay bu kadar net.
Hadi şöyle hızlıca bir özet geçelim mi? Aklımızda kalması gerekenler. bir. Hijyen, yani temiz eller. iki. Çiğ ile pişmişi ayır. üç. O meşhur iki saat kuralını unutma. dört. Çözdürdüğünü tekrar dondurma. Ve beş. Alışverişte gözünü dört aç. İşte bu beş basit adım mutfağınıza adeta bir kaleye çevirir.
Son olarak da size çok faydalı bir bilgi vereyim. Diyelim ki aldığınız bir ürünle ilgili şüphelendiniz. İçinize sinmeyen bir şey var. Ne yapacaksınız? Arayabileceğiniz resmi bir hat var. Alo yüz yetmiş dört Gıda Hattı. Aklınızda bulunsun, bu hat böyle durumlar için var.
Evet, artık tehlikeleri de biliyoruz, onlardan nasıl korunacağımızı da. Ama bilmek yetmez, değil mi? Asıl iş şimdi başlıyor. Soru şu, bu öğrendiğimiz basit ama çok etkili adımları bugünden itibaren bir alışkanlık haline getirmeye var mısınız? Mutfağınızı daha güvenli bir yere dönüştürmek sizin elinizde.